Merhaba arkadaşlar, tecvid öğrenmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda İdgam-ı Şemsiye'yi öğrenmiştik. Şimdi bu konuyu tekrar bir hatırlayalım. İdgam-ı Şemsiye'yi anlatmadan önce elif lam takısının ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Elif lam takısı Arapçada isimlerin başına konur ve isimleri belirli hale getirir. Örnek verecek olursak, Kamerun. Bu ismin başına elif lam takısı geldiği zaman el kameru şeklinde okunur. Elif lam takısının elifi eğer kendisinden önce herhangi bir harf yoksa okunur. Eğer kendisinden önce bir harf varsa elif lam takısının elifi okunmaz. Örnek verecek olursak, eşşemsu ifadesinde görüldüğü gibi elif lam takısının elifi okundu. Eğer veşşemsu ifadesindeki gibi kendisinden önce bir harf gelirse elif lam takısının elifi okunmaz. Elif lam takısının lamı ise elif lam takısından sonra gelen harflerin durumuna göre ya okunur ya da okunmaz. Bunun için iki durum söz konusudur. Birincisi İdgam-ı Şemsiye. İdgam-ı Şemsiye'yi şu şekilde tarif etmiştik. Elif lam takısından sonra şu 14 harften birisi gelirse elif lam takısının lamı okunmaz. Dolayısıyla elif lam takısından sonraki harf şeddeli şekilde okunur. Dolayısıyla burada idgam yapılır ve bir miktar tutulur. Örnek verecek olursak veşşemsi. Görüldüğü gibi burada elif lam takısından sonra şemsi harflerden biri olan şın harfi gelmiş. Dolayısıyla biz elif lam takısının lamını okumuyoruz. Şın harfini şeddeli şekilde yani idgamlı şekilde okuyoruz. Veşşemsi minezzekeri. Bu ifadede yine elif lam takısından sonra şemsi harflerden birisi olan zel harfi gelmiş. Dolayısıyla biz elif lam takısının lamını okumuyoruz. Şemsi harf olan zal'i şeddeli yani idgamlı şekilde okuyoruz. Minezzekeri. Bugün ise elif lam takısından sonra gelen harflerin durumuna göre lamın okunup okunmamasıyla alakalı ikinci durum olan izhar-ı kameriyeyi öğreneceğiz. Haydi başlayalım. İzhar-ı kameriyeyi şu şekilde tarif edebiliriz. Lam-ı tarif diye adlandırılan elif lam takısından sonra şu 14 harften bir tanesi gelirse izhar-ı kameriye olur. Peki izhar-ı kameriyede ne olur? İzhar-ı kameriyede elif lam takısının lamı okunur. İzhar-ı kameriye harfleri ise ekranda gördüğünüz 14 harften oluşur. Şimdi izhar-ı kameriyeye örnekler verelim. Vel asri. Görüldüğü gibi burada elif lam takısından sonra kameri harflerden biri olan ayn harfi gelmiş. Dolayısıyla biz elif lam takısının lamını okuyoruz. Vel asri. Vel fecri. Bu ifadede yine elif lam takısından sonra kameri harflerden biri olan F harfi gelmiş. Dolayısıyla biz elif lam takısının lamını cezimli şekilde okuyoruz. Vel fecri.
Vel erza. Yine burada görüldüğü gibi elif lam takısından sonra kameri harflerden biri olan elif harfi gelmiş. Dolayısıyla biz elif lam takısının lamını cezimli şekilde okuyoruz. Vel erza. Vel müminune. Yine bu ifadede görüldüğü gibi elif lam takısından sonra kameri harflerden biri olan mim harfi gelmiş. Dolayısıyla biz elif lam takısının lamını cezimli şekilde okuyoruz. Vel müminune. Vel kameri. Bu ifadede görüldüğü gibi yine elif lam takısından sonra kameri harflerden bir tanesi olan kaf harfi gelmiş. Dolayısıyla biz elif lam takısının lamını cezimli şekilde okuyoruz. Vel kameri. Hatırlatmalarımızı tekrar yapalım. Öğrendiğiniz tecvid konularının dilinize oturmasını ve daha güzel bir Kur'an okuyuşuna sahip olmak istiyorsanız Kur'an-ı Kerim'den bir sayfa seçin. Bu sayfadaki şu ana kadar öğrendiğiniz tecvid kurallarını tekrarlayarak ve uygulayarak devam edin. Böylece daha güzel bir Kur'an okuyuşuna sahip olursunuz. Ayrıca teklif, öneri, istek veya eleştirilerinizi bize yazınız lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.